Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Elon Musk'ın X'te yaptığı oylamada kullanıcıların %80'i parti kur oy verelim dedi. Elon Musk kuracağı muhtemel parti ismini belirledi: Amerika Partisi. Trump, Elon Musk'ı desteklemek için aldığı kırmızı Tesla'yı satacak. Dyson'ın sahibi James Dyson, yatıyla Antalya'ya geldi. Yatın değerinin 70 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. 2010 yılında bir kişinin Bitcoin ile pizza satın aldığı anlar paylaşıldı. O pizzanın şu anki değeri 76 milyon Türk lirası. Türkiye'de satılan her 10 otomobilden 4'ü elektrikli ya da hibrit oldu. Siyasi partiler bugün bayramlaştı. CHP hiçbir partiyle bayramlaşmadı. AK Parti 9 partiyle bayramlaştı. MHP 6 partiyle bayramlaştı. Türkiye genelinde 14.372 kişi kurban kesimi sırasında yaralandı. Kurban Bayramı'nın birinci gününde 692 trafik kazası meydana geldi. 7 vatandaş hayatını kaybetti. 1128 vatandaş ise yaralandı. Türkiye'de kitap üretimi geçen yıla göre %12 azaldı. İnsansı robot F-02 postanede çalışmaya başladı. İstanbul'da birçok kuyumcuyu soyarak toplamda 3 milyon liralık ziynet eşyası çalan 16 yaşındaki suç makinesinin 51 suç kaydı çıktı. Alzheimer'ı erken evrede tespit edebilen kan testi geliştirildi. Kırmızı koruma listesinde olan geyik böceği Adana'da bir köy evine girdi. Zarar verilmesi veya satılması halinde 557 bin lira para cezası verilecek. Sezai Karakoç'un uğruna Monna Rosa şiirini yazdığı Muazzez Akkaya hayatını kaybetti. Nusret, Los Angeles'taki restoranını kapattı. Filenin Sultanları Polonya'yı mağlup ederek Milletler Ligi'nde 3'te 3 yaptı.